Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, İhlas düsturlarına devam ediyor ders. Mesleğimizin esası uhuvvettir. Peder ile evlat, şeyh ile mürit mabeynindeki vasıta değildir. Belki hakiki kardeşlik vasıtalarıdır. Olsa olsa bir üstadlık ortaya girer. Evet, mesleğimizin esası uhuvvettir. Yani İhlas Risalesi'nin kutsi bir uhuvvet düsturu olduğunu okumuştuk daha önce latif nüktelerden. Neden mesleğin esası uhuvvettir? Yani biraz onu anlamaya çalışalım. Şimdi zaman cemaat zamanı. Cemaatten çıkan bir şahsı manevi dayanabilir. Malum bu. Çok yerlerde Kastamonu lahikasındaki bazı mektuplarda izah ediliyor. İşte cemaat ve şahsı manevi de tesanütten hasıl oluyor. Tesanüdünüzden hasıl olan bir şahsı manevi. Sırrı ihlas, ittihadı maksat, ittifakı vazife ile bir çizgi üstünde omuz omuza gelindiğinde orada bir tesanüt oluyor. Yoksa hani ruhen imtizaç, kârane bir halette olmayan insanların bir araya gelmesiyle bir şahsı manevi olmuyor. Üç elif yan yana geldiği zaman onun da işte sınırlarını, esaslarını çiziyor üstadımız. Demek ki işte tesanüt de uhuvvet olmadan tesanüt olmuyor. Demek ki mesleğin esası uhuvvettir. Peder ile evlat, şeyh ile mürit mabeynindeki vasıta değildir. Yani bu noktalara kim olursa olsun Risale-i Nur dairesinde münasebetleri bu hale getirmemek gerekir. Yani peder, evlat, şeyh, mürit. Çünkü bu hakikat mesleği, böyle bir tasavvuf mesleği veya şahısların, şahıs değil, şahsı manevi, riyaset değil, istişare esastır Risale-i Nur mesleğinde. Bu tarz şeyler oluyor ama maalesef oluyor. Çünkü bizim insanlarımız, toplumumuz böyle işte hani 1000 yıldır tarikat ve tasavvuf geleneğiyle, hani ki eleştiri anlamında söylemiyorum, çok büyük hizmetler olmuş. Yani oradan geldiği için böyle hep bir mürşit, hep böyle büyük zatları daha da yüceltip onların etrafında hani kendine bir konum belirlemek bir durum hep oluyor ama Risale-i Nur hizmeti bunu kaldırmaz. Belki hakiki kardeşlik vasıtalarıdır. Hakiki kardeşlik. Kardeşlik, siz birbirinize en nesebi kardeşten daha ziyade kardeşsiniz diye. Değil mi? Yine üstadımızın beyanı var. Bakın burayı bir nevi yine latif nüktelerdeki bir düstur meselesinde şöyle diyor. Risale-i Nur talebeleri, Risale-i Nur'un dairesi haricinde bu paragraf kanaatle alakalı. Ben tabi aşağısındaki paragraf için okuyorum ama burayı da atlamayalım. Risale-i Nur talebeleri Risale-i Nur'un dairesi haricinden nur aramamalı ve aramaz. Eğer arasa Risale-i Nur'un penceresinden ışık veren manevi güneşe bedel Bulur, bir şeyler bulur ama ne bulur? Bir lambayı bulur. Belki güneşi kaybeder. Bunun örnekleri olmuş. Şu paragraf bizim konumuzla alakalı. Hem Risale-i Nur'un dairesindeki halis pek kuvvetli ve her ferdine çok ruhları kazandıran ve sahabenin sırrı veraseti nübüvvetle meşrebi uhuvvet kâranesini gösteren meşrebi hıllet ve mesleki uhuvvet. Zaten bizim dersimizin devamı da bu meşrebi hıllet olacak. Diyor ki her ferdine çok ruhları kazandıran, hani İhlas Risalesi'nin haşiyesinde var ya, bir ruhum ölse diğer ruhlarım bana sevap kazandırmakla ben hani manen yaşıyorum meselesi. Sahabenin sırrı veraset-i nübüvvetle meşrebi uhuvvet kâranesini gösteren. Tabi bunlar yüksek. Yani fenafil ihvan düsturunu kendi hayatında yaşayan nur talebelerine daha ziyade bakıyor bu mesele. Sırrı veraseti nübüvvetle meşrebi uhuvvet kâranesini gösteren meşrebi hıllet ve meslek uhuvvet ise hariç dairelerde o pedere ve o mürşide üç cihetle zarar vermek suretiyle bir pederi aramaya ihtiyaç bırakmaz. Bir tek peder yerine pek çok ağabeyi buldurur. Demek ki yani kardeş abi, kardeşlik hukukunda bunlar olabilir. Ama bunun da bir sınırı olması gerekir. Yani abi dediğimiz abi olan kişi de kendini bir mürşit, bir peder konumunda görmemeli kardeşine karşı. Ağabey, o kadar yani. Bak daha üstü yok. Ağabey. Ama bizde bazen işte oluyor yani maalesef hani az çok hepimizin bildiği meseleler. Bir tek peder yerine pek çok ağabeyi buldurur. Elbette büyük kardeşlerin müteaddit şefkatleri bir pederin şefkatini hiçe indirir diyor. Evet, şimdi belki hakiki kardeşlik vasıtalarıdır. Olsa olsa bir üstatlık. Burada da üstad kendisini kastediyor. Hani başka birinin böyle bir imtiyazı yani kabul edilemez Risale-i Nur dairesinde. Hani bazı gruplarda olmuş ikinci üstad, ondan sonra üçüncü üstad. Yani böyle bir şey yok. Burası tasavvuf mesleği, tarikat mesleği değil. O öldü, o ona el verdi. Bunlar yani Risale-i Nur mesleği böyle bir mesele değil. Bir tane üstadımız var bizim. O da işte Bediüzzaman Said Nursi ve Risale-i Nur'dur. Olsa olsa bakın üstadımız da yani benim diyor bu noktadan bir tekaddüm şerefim var. O kadar yani. Yine kendisine böyle çok Kutbul Arifin, Gavsul Vasil'in ki hepsi var üstadımızda. Böyle bir makam vermiyor yani. Olsa olsa bir üstadlık ortaya girer. Mesleğimiz Haliliye olduğu için meşrebimiz hıllettir. Hıllet ne demek? Hıllet ise en yakın dost ve en fedakar arkadaş ve en güzel takdir edici yoldaş ve en civan mert kardeş olmak iktiza eder. En yakın dost, en fedakar arkadaş, en güzel takdir edici yoldaş, en civan mert kardeş. Hakiki hıllet bu. Şimdi mesleğimiz Haliliye. Haliliye'den kastedilen zaten hepimizin bildiği Kur'an-ı Kerim'de ayetle de geçen İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'ın halili olması zaten ayettir.
Yani Allah'ın dostu olması. Neden bizim mesleğimiz Halili oluyor? Şimdi birinci şuada geçer bunun izahı. Bence izahı orasıdır. Birinci şuanın ikinci kısmında der ki üstadımız, Risale-i Nur'un mayası ve meşrebi tefekkür ve şefkat olduğu cihetle Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın hususi meşrebi olan tefekkür ve şefkat noktasında tam tevafuk ediyor İbrahim Aleyhisselam'a. Çünkü biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de var, tefekkür mesleğinde gitmiş. Değil mi? Yani la uhibbul afilen, bu ilah olamaz, bu ilah olamaz, şu ilah olamaz. Bu noktada Risale-i Nur ona tam tevafuk etmiştir. Zaten Risale-i Nur mesleğinin dört esasından ikisi tefekkür ve şefkat. Bir de şefkat. Yani Kur'an-ı Kerim'deki kıssalarda, yani kıssalarda da geçer. İbrahim Aleyhisselam çok şefkatli. Yani babası için işte Allah'tan şey diliyor ki babası müşrik yani. Ne bileyim yani böyle onları yani müşriklerle yani kafirlerle diyelim hani Allah'a şirk koşan putperestlerle hani böyle onları kazanmak için çok çırpınıyor, çok uğraşıyor tabiri caizse. Yani çok yüksek bir derece şefkati var. Yani onları böyle düşman ilan edip böyle dışlamıyor tabiri caizse. Yani Risale-i Nur'da da bu tarz var ya hani böyle dışlamamak, ne bileyim hemen böyle işte uzaklaştırmamak, onu imanını kurtarmaya veya işte imanını kuvvetlendirmeye çalışmak mesleği noktasından baktığımızda ki zaten Risale-i Nur mesleğinin esası şefkat zaten. Yani Barla Lahikası'nın o başındaki mektupta üstadımızın mektubu Hulusi abi ve Sabri abinin birinci talebe olmalarıyla alakalı ben çok okurum orayı. Yani üç tane hassa. Neden onlar birinci talebe? Üçüncü hassada ne diyor? Ehli imanın kalplerine gelen şübehatı izale etmek gayretini en yüksek bir derece şefkatte hissetmeleri, taşımalarıdır. Zaten Risale-i Nur talebesi yüksek bir derece şefkatte olmalıdır. İşte mesleğimizin halili olmasını ben hem tefekkür hem şefkat, yani birinci şuadaki o cümle noktasından anlıyorum. Halili olduğu için haliliye. Yani ne demek haliliye? Yani o zaman hıllet. İşte hıllet ne? Dostluk. Hıllet ise yani İbrahim Aleyhisselam'ın ünvanı Halil. Yani Allah'ın dostu, yani dostluk. Hıllet ise en yakın dost ve en fedakar arkadaş ve en güzel takdir edici yoldaş ve en civan mert kardeş olmak iktiza eder. Tabi Risale-i Nur dairesinde bu tarz şeyler çok oluyor elhamdülillah. Yani böyle hakiki kardeşlik gerçekten bu şekilde üstadın tarif ettiği şekilde bu manaları yaşayanlar çok. İnşallah daha da çoğalır. Çoğaldıkça Risale-i Nur'un manevi kuvveti bakın. Biz hani diyor ya üstad, mesela nerede diyor? Barla Lahikası'nda. Bu zamanda gaflet ve dalalete karşı pek çok manevi kuvvete muhtacız. Yani maddi değil, manevi hizmetler lazımdır diyor Emirdağ Lahikası'nın sonunda da. İşte manevi kuvvet ne? İhlas. Manevi kuvvet ne? Hakperestlik. Manevi kuvvet ne? İşte hıllet. Bunlar hepsi manevi kuvvet. Yani kudret-i ilahiyenin tesirini celbeden, yani yüksek bir nur taşıyan hasiyetler bunlar, manevi kuvvetler.
Hıllet ise en yakın dost ve en fedakar arkadaş ve en güzel takdir edici yoldaş. Tabi bu yani takdir edici, en fedakar arkadaş. Yani bunların teferruatını herkes biliyor. Yani kardeşin için, dava arkadaşın için yani gerekli fedakarlıkları yapabilmek. Hani bunu mesela bu yani bir düstur, yani üstadın çok ehemmiyet verdiği mesleğimizin esası olan bir düstur. Hani bu noktadan mesela kendimize bakabiliriz. Yani ne kadar hani fedakarlık yapabiliyorum bir kardeşim için, bir dava arkadaşım için. Mesela bu bence herkesin kendisine sorması gereken bir soru bu. Çünkü uhuvvetle alakalı bahsi de okurken hatırlarsanız fedakârane uhuvvet, samimane muhabbet. Üstadın en çok talebelerinden istediği, hani hoşuna gittiği mana, hatta işte diyor ya hapiste sizi izledim baktım böyle çok böyle muhabbet, samimane bir muhabbet var elhamdülillah hoşuma gitti diyor üstad. Çünkü mana burada, kuvvet burada. Öteki türlü işin içine enaniyet, rekabet, hissiyat, meylit, tefevvuk, menfaat vesaire, cüzi menafi, cüzi hissiyat, süfli gibi durumlar girdiğinde bütün bunlar gidiyor. O zaman ne oluyor? O 111 yerine 3 tane birin ne kadar işte hizmeti varsa o kadar karşılığı oluyor. Ama samimane muhabbet, fedakarane uhuvvet olduğunda 111. 4 adam 4444 kıymetinde ve kuvvetinde oluyor. Evet. Ve en güzel takdir edici yoldaş. Tabi burada takdir edici yoldaş meselesi bazen hani yanlış anlamayın. Yani özellikle de ehli servete karşı yani çok ayarı kaçıyor. Yani rahatsız edici, fıtrı olmayan yani ehli hakikati, ehli vicdanı hani tazip eden durumlar ortaya çıkıyor. Yani böyle tasannukârane böyle işte zorlamalı espriler yapmak vesaire, bunlara hiç gerek yok. Yani bunlar hani Risale-i Nur'un izzetine, Nur talebesinin veya vakıf kardeşin izzetine uygun olan davranışlar değil. Biz yani kendi kardeşimizi, dava arkadaşımızı veya bir talebe kardeşimizi güzel bir hasletinden dolayı samimi takdir edelim ama yapmacık değil. O ne olur? Bakın hani İhlas'ın ikinci düsturunda da var ya. Yani takdirle o daha da şevklenir, oradan inkişaf eder. Bir mesela bir güzel haslet bulduk. Maşallah kardeşim, ama böyle içten bunu, yani yapmacık değil. O hasletini takdir ederek, teşvik ederek mesela onu, o manayı inkişaf ettirip o kardeşi daha çok Risale-i Nur'un hakikatına sevk etmek gibi bir hal olması gerekir. Ve en civan mert kardeş olmak iktiza eder. Bu hilletin üssül esası, yani temel taşı ne? Samimi. Yani suni, menfaate dayanan veya arkada hani başka hesap. Yani diyor ya notalarda, ben muhabbet üzerine bir rüşvet ben muhabbet üzerine bir ücret, bir mukabele istemiyorum. Çünkü mukabilinde bir rüşvet ve bir mukabele istenen muhabbet devamsızdır, geçicidir. Yani samimane, samimane Allah için. Allah için ihlas. Yani Allah için kardeşine, değil mi, sahip çıkmak, onu sevmek. Hatta hadis diyor ya, Allah için birbirini sevenler bunu birbirine söylesinler diyor Efendimiz. Tahsin ediyor, teşvik ediyor. Evet, samimi ihlas. Samimi ihlası kıran adam İhlas niye kırılır? O zaten İhlas Risalesi'nin ilk sayfalarında var. Hissiyat-ı süfli, menafi cüziye. Başka ihlas kıracak ne var? Bunlardır. Bu hilletin gayet yüksek kulesinin başından sukut eder, gayet derin bir çukura düşmek ihtimali var. Yani ihtimali var. Mesela yani ben Bayram Yüksel abiden şöyle bir şey duydum. Kendim duydum. Ereğli'de 94 yılında o zaman vakıf programları Konya Ereğli'de tek olurdu. Zaten bir çok fazla sayı yoktu. O Ali Uçar abi rahmetli, onlar gelirdi. Biz de tabii koca salonda zaten yeni hani 2-3 senelik genç vakıflarız biz o zaman. Horlayanlar, edenler sabaha kadar bir dakika, zaten ben uyku sorunu çeken biriyim. Bir dakika bile uyumazdım. Zaten de gündüz uyuyacak bir ortam yok. Çünkü kocaman mescitte 300 kişinin içinde uyurduk. Böyle sıkıntılı olurdu ama feyizli, zevkli geçerdi. Şunu duydum kendi kulaklarımla. Üstad bir zaman bir kere bunla, yani yanındaki birkaç talebeye, işte Bayram abi bunlardan biri. Demiş ki bu dairede işte şu kadar yılda 50-60 yılda kazandığını bir anda kaybedenler olmuş. Yani ihlastan dolayı. 50 yılda kazandığını bir anda kaybedenler olmuş. Aman aman aman. Yani ihlası kırmak bilerek, yani bilerek bu ihlası kırmak nefsin enaniyetin hatırı için, yani öldürücü zehir gibi diyor ya, kaçmamız gereken bir mesele. Gayet derin bir çukura, bakın minarenin dibinden, kulenin başından yerde de kalamıyorsun bak. Yer seviyesinde de değil, sıfır kodunda da kalamıyorsun. Hani inşaat mühendisi diliyle söyleyeyim. Eksik çukura düşüyorsun. Kod eksiye geçiyor yani. Ortada tutunacak yer bulamaz. Evet, yol iki görünüyor. Cadde-i Kübra-i Kur'aniye. Yani Risale-i Nur Kur'an'ın minhacı hakikisidir. Değil mi? Yani bunu çok cihetlerle üstadımız icazı Kur'an'ı beyan et, Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir nur olduğunu bütün dünyaya göstereceğim. Hakikati Kur'aniyenin bu asırdaki tezahürü, umuma ders vermesi, herkese hitap etmesi, yani çok cihetlerle doğrudan doğruya Kur'an'ın ayetlerinden feyiz ve ilham yoluyla gelmesi gibi, yani Cadde-i Kübra-i Kur'ani olan şu mesleğimizden şimdi ayrılanlar, bize düşman olan dinsizlik kuvvetine bilmeyerek yardım etmek ihtimali var. Yani bunlar ihtimal. Yani biz bazen bunu hani böyle kesinlik alıp yapmamak lazım. Bazen hani bu cümleyi ben yaşadım, yani gördüm. Daha doğrusu şahit oldum yani kulaklarımla ve gözümle. Diyelim bir grup bir gruptan ayrılmış Nur Dairesi'nde. Bu cümleyi şey yaparak işte onlar dinsizliğe falan. Yani bunlar çok yani ağır ithamlar. Yani böyle bir ihtimal var ama bunun somut o da yine Risale-i Nur dairesinde kendince hizmetini devam ettiriyor. Sen ona yani ve inanın da temel referans noktası siyasi farklılıklar. Dolayısıyla işte dinsizliğe işte yardım ediyor veya bizim bunları yapmamak lazım. Yani bunlar düsturlara uygun davranışlar değil. Bizim elimizde Üstadımız kimseye Risale-i Nur talebeliğinin damgasını vermemiş. Mühür sende, uygun görmediğin kişiye bas, onu Risale-i Nur dairesinden at, böyle bir vazife kimsede yok. Bilemeyiz. Kimin Allah'ın indinde daha makbul bir talebe olduğunu nur talebesi bilemeyiz biz. O ihlası, samimiyeti, işte Cenab-ı Hak'la olan hukuku, o hizmeti, sadakatiyle alakalı bir şey. Bunlar da öyle çok göz önünde tespit edilebilecek manalar değil. Yani hüsnü zanna memuruz. Müminler de yine mektubattan, 22. mektuptan nifak ve şikak, yani nifak, şikak, ayrılık, kin ve adavete sebebiyet veren tarafgirlik. Her yerde karşımıza çıkıyor. Çok zararlı bir şey tarafgirlik. Çünkü tarafgirliğin olduğu yerde hak ve hakkaniyet olmaz. Tarafgirlik ve inat ve haset, hakikatça ve hikmetçe ve insaniyeti kübra olan İslamiyetçe ve hayat-ı şahsiyece ve hayat-ı içtimaiyece ve hayat-ı maneviyece. Bakın yani Uhuvvet Risalesi'nin biliyorsunuz bu başı. Sonra bunları her bir maddede üstadımız bu maddeleri orada izah ediyor. Bakılabilir oradan daha teferruatlı. Ama tarafgirlik ve inat, kin ve adabiyete sebebiyet veren tarafgirlik ve inat ve haset. Haset. Ya manevi şeylerde haset olur mu? Ya bu maddi bir şey değil ki. Benden daha çok hizmet etsin, benden daha güzel ders okusun, benden daha iyi Risale-i Nur'u anlasın. Ya bunu kabullenemiyorsak, nefsimizde burada bir sıkıntı varsa o zaman yani ciddi olarak bir şeyler yapmamız lazım. Neden? Çünkü o zaman biz Risale-i Nur hizmetini hak için değil de kendimiz için yapıyoruz. Bu madem manevi neticesi uhrevidir, manevi bir hizmettir. O zaman değil mi? Bir definedir bu. Senden daha kuvvetli insanlar taşısın, sevinmen lazım bundan. Senin omuzundaki yükü taşıyor. Hayır, neden benden daha kuvvetli diye düşünüyorsak, haset ediyorsak, burada ciddi ihlasla ilgili, niyetimizle ilgili, bu dairedeki hizmetimizle ilgili bazı meseleler var demektir. Bunlar hani es geçilemez. Bunların üzerine gitmek, yani nefsin bu noktadaki hissiyatlarını tespit etmek, İhlas düsturlarıyla diyor ya, okumuştuk onu. Her iki İhlas risaleleri bakın. Nefsin bütün bu noktadaki Kastamonu lahikasındaki desiselerini ne yapar diyor Üstad? Susturur. Evet. Şimdi bakın. Bir hakikatça, ne? Tarafgirlik, inat ve haset. Hakikatça, hikmetçe, insaniyeti kübra olan İslamiyetçe. 3. Hayatı şahsiyece. 4. Hayatı içtimaiyece. 5. Hayatı maneviyece. 6. 6 cihetle çirkin ve merduttur, kabul edilmez, reddedilir. Muzır, zararlıdır ve zulümdür aynı zamanda. Ve hayatı beşeri için de zehirdir. İslamiyet'in sosyal hayatı için zehir. Bunu yani sadece hizmet noktasında değil bakın. Şimdi ben köydeyim. Ya burada o tarz şeyler her köyde olur. Yani sadece Karadeniz'e mahsus değil. Ya o kadar çok böyle küçük şeylerle işte haset, kıskançlık, inat, böyle küsmek, bir düşmanlık, gıybet, yani acayip yani çok üzücü şeyler. Yani İslamiyet'in ahlakıyla hiç uzaktan yakından alakası yok bunların. İnanın mesela Avustralya'da böyle Nur talebesi 15 sene önce gitmiş bir kardeş.
Geldi birkaç hafta kaldı. Bu şey onu da muhabbet ettik birkaç kere. Abi diyor orada yani böyle gıybet falan yapamazsın ya, bunu bana niye anlatıyorsun diyor adam. Beni ilgilendirmez ki diyor. Yani şey seviyeleri üzücü, üstadımız diyor bizim bazı ahlakımız bizden küsmüş, güzel ahlakımız onlara gitmiş. Yani beni ilgilendirmez ki diyor. Bana bunu sen niye anlatıyorsun? Aa duydun mu falan filan böyle yaptı o şu. Yani bizden o noktadan bazı noktalardan yani bu kadar kıymetli hadisler, düsturlar, ayet-i kerimeler varken yani işte bizde biraz sıkıntı var. Evet, hayat-ı beşeriye içinde, İslamiyet'in sosyal hayatı içinde bunlar manevi hastalıklar. Zaten büyük zatlara baktığımızda kemalat sahibi nur dairesinde de kimdir? İşte bu hastalıklardan, bu manevi hastalıklardan kurtulanlar hakikaten bu dairede yürümüş gitmiş. Yani manen hani tabiri caizse yani Risale-i Nur şahsı manevisinin has şakirtleri, yani hamele, taşıyıcı. Şimdi bir Risale-i Nur şahsı manevisini taşıyanlar var. Bir de Risale-i Nur şahsı manevisinde yük olanlar var. Ya biz de yük, yani yük olmaya değil de yani omuz vermeye gayret edelim yani. Esas hizmet, esas hani bu dairedeki bulunmanın, bu dairedeki hizmetin maksadı bu olmalıdır. Şurayı da okuyalım. İmanın verdiği nur ve şuur yine Uhuvvet Risalesinden ile ve sana gösterdiği ve bildirdiği esma ilahi adedince vahdet alakaları ve ittifak rabıtaları ve uhuvvet münasebetleri var. Mesela her ikinizin halikiniz bir, malikiniz bir, mabudunuz bir, razıkınız bir, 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 bine kadar bir, bir. Yani esma ilahiye noktasından bakıyor. 1001 esma ilahiye Cevşen'de. O kadar ne var? Vahdet alakamız var müminlerle. Sonra bir de buna Risale-i Nur dairesini eklediğimiz zaman hem peygamberiniz bir, dininiz bir, kıbleniz bir, bir, yüze kadar bir, bir. Sonra ittifak rabıtaları bunlar. Sonra uhuvvet münasebetleri ne? Köyünüz bir, devletiniz bir, memleketiniz bir, ona kadar bir, bir. Bu kadar birbirler vahdet ve tevhidi, vifak ve ittifakı, muhabbet ve uhuvveti iktiza ettiği ve kainatı ve küreleri bağlayacak manevi zincirler. İnnemel mu'minune ihvetun. Bundan daha kuvvetli bir manevi zincir olabilir mi? Allah bağlamış zaten. Kopmaz, kesilmez bir manevi zincir. Bakın kainatı ve küreleri bağlayacak Kur'ani bir zincir bu. Manevi zincirler bulundukları halde şikak ve nifaka, yani ayrılık, işte nifak, yani düşmanlık. Burada hani yani ne diyelim böyle hani arkasından böyle hani yüzüne gülüp arkasından falan var ya hani o tarz anlıyorum ben. Yoksa bildiğimiz münafıklık değil de hani nifak kârane böyle hani zarar verici, hani ifsat, bozmak, gıybet etmek var ya hani münafıklar bahsinde de. Hayat içtimaiyeyi bozacak davranışlarda bulunmak, ifsat, münafıklığın özelliğidir diyor üstadımız. Kin ve adavete sebebiyet veren, örümcek ağı gibi ehemmiyetsiz ve sebatsız şeyler. Geçici. Ama işte nefsi insani, hissiyatı insani orada öyle bir kalıyor ki.
Takılıp kalıyor orada. Ya olabilir yani, çok yaşıyoruz. Biz de yaşarız, kızarız, ederiz, sinirleniriz bazen. Olmaması lazım ama yani oralarda kalmamak lazım yani. Değişken çünkü insanın haleti ruhiyesi ama bazı fıtratlar onu böyle ömür boyu sırtında taşıyor. Oradan yani günümüze gelemiyor yani. Çok hani yıpratıcı bir şey psikolojik olarak da aslında ama manen de ahlaken de çok kötü bir ahlak. Mazide takılıp kalmak, mazideki olayları unutmamak, menfi olayları, o bana böyle dedi, o bana böyle yaptı. Yani Risale-i Nur talebesine bu hiç yakışmaz, yakışmıyor yani. Örümcek ağı gibi ehemmiyetsiz ve sebatsız şeyleri tercih edip mümine karşı hakiki adavet etmek, bak hakiki adavet. Ya o anda bir şey yaparsın, normaldir. Yani bir böyle bir hani celali bir tavır olur, o anda bir kızarsın vesaire ama yani hakiki değildir, mecazidir o yani. Bu olabilir. İnsanız sonuçta. Ama hakiki adavet yani o düşman böyle onun zarar görmesini istemek, böyle düşmanane bir nazarla ona bakmak ve kin bağlamak ne kadar o rabıtayı vahdete bir hürmetsizlik ve o esbab-ı muhabbete karşı bir istihfaf yani hafife almak ve o münasebet-i uhuvvete karşı şu okuduk ya hani 1110 tane bağ okumuştuk. O esbab-ı muhabbete karşı bir istihfaf ve o münasebatı uhuvvete karşı ne derece bir zulüm ve itisaf yani haksızlık, adaletsizlik olduğunu kalbin ölmemişse, aklın sönmemiş ise anlarsın. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.